Almak üzere ekip arkadaşımız İdil Belde'ye gidiyoruz. İdil, seni dinliyoruz.
Evet Nesibe Cebeci, bizler şu an Mogan Gölü'ndeyiz. Dakikalar önce Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu burada önemli açıklamalarda bulundu. Mogan Gölü'nün dip temizliğini Ulaştırma Bakanlığı gerçekleştiriyor. Bu kapsamda da dakikalar önce Ulaştırma Bakanı, Bakanı Adil Karaismailoğlu önemli açıklamalarda bulundu. Gelişim ve çevre hassasiyeti, gelecek için sürdürülebilir altyapılar bizim için çok değerli ifadesini kullandı. dokuz Ekim iki bin yirmide başladığımız çalışmalarda bugüne kadar üç milyon on iki bin metreküpün üzerinde çamur taradık ifadesini kullandı Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu. Adil Karaismailoğlu'na kalabalık bir heyet de eşlik ediyor şu anda. M H P Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya, Gölbaşı Belediye Başkanı Ramazan Şimşek de Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na şu anda eşlik eden isimler arasında yer alıyor. Ulaştırma Bakanı şu anda Mogan Gölü'nün dip temizleme çalışmaları hakkında ayrıntılı bir bilgi alıyor yetkililerden. Dilerseniz hemen şöyle mikrofonu uzatayım, biraz e, ses alalım çalışmalar hakkında.
Sivrisineği bir de kokusuyla tanınıyordu Gölbaşı Gölü hakikaten.
Evet, metan patlamaları.
Ama son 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 yıllarda kesinlikle kesinlikle Allah razı olsun yani o
Yapılan çalışmalarla artık millete ve hayata kazandırıldı burası.
Sinek azaldı, metan patlamaları kalmadı Sayın Bakanım.
anlamda.
Balıklar da artıyor mu? Şey?
Şu anda balık üretimi arttı.
Balık çeşitliliği en son balık bırakıp
Önceden yenilmiyordu, şimdi yeniliyor Sayın Bakanım. Yani çok güzel oldu. Hem yosunların azalması hem balıkların çoğalması. Burada balıkçılık yapan bir kesim var. Onlara da fayda sağladı yani.
Bir de günlük Ankara ziyaretçileri de çok arttı.
Çoğaldı.
Yani sadece Gölbaşı'ndan değil, değil mi?
Evet.
O benim son zamanlarda çok dikkatimi çekiyor.
Aynen kesin. Ya yazın Gölba, Gölbaşı'nın nüfusu yüz kırk bin, yazları üç yüz bine çıkıyor Sayın Bakanım gölden dolayı.
Ee, yürümeye, spora geliyorlar. Evet. İnşallah.
Günlük.
İnşallah.
Günlük üç yüz bine çıkıyor. Günlük.
Hmm.
Evet.
Hafta sonları daha çok oluyor tabii.
Hafta sonları üç yüz, üç yüz dört, üç yüz elli bine falan çıkıyor.
Sonlarda.
Evet.
Evet, evet Nesibe Cebeci, bizler şu an Mogan Gölü'ndeyiz. Mogan Gölü'nün dip temizliği çalışmaları hakkında Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, M H P Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya ve Gölbaşı Belediye Başkanı Ramazan Şimşek e, yetkililerden değerlendirmeler aldı, bilgiler aldı. Şu anda da dip temizliği çalışmasını yapan e, aracın önünde tekne durdu. Şu anda tam yerinde bilgi alacak Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun gölden alınan sulu çamurla, işte bu filtrelerle süzerek temiz su tekrar göle bırakılıyor. Şu anda da Ulaştırma Bakanı yerinde dip temizliğinin yerinde incelemelerini sürdürüyor. Aslında dokuz Haziran iki bin yirmi ikide tamamlanarak başkentimize daha çok temiz, kokusuz ve canlı bir Mogan Gölü bırakmıştık demişti Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu. Şu anda da Gölbaşı'nda temaslarını sürdürüyor diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Peki, teşekkür ederiz İdil Beldek. Mogan